Merhaba arkadaşlar, GhostGaming'in bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Anıl. Ee, Modlarla Survival oynamaya devam ediyoruz. Ee, en son e, burada kalmıştık. Yani Modlarla Survival'da. Neyse. Ee, bu arada o videonun başından söyleyeyim, oyunun biraz kasabilir çünkü aynı zamanda e, video yüklüyorum. Ee, Mertcan'la Counter Strike kapışmamızı yüklüyorum. Evet, biraz e, kasıyor. Ama çok da kasmıyor ya. Fena değil. Evet, aracımız işini yapıyor. Bu arada iki adet varil yaptım. Evet, düştüm. Evet, iki adet varil yaptım. Ee, yani varil. Yani gerçek anlamı varil mi bilmiyorum bu varillerin. Ee, yani stoklama, bir çeşit stoklama aracı. Bu arada oyun ara sıra kasıp tekrar F P S yükseliyor. Çok acayip. Neyse. İşte bin yüz elli altı tane dört, bin iki yüz seksen tane jungle wood var. Gerçekten jungle wood'umuz fazla. Şimdi bu bölümümüzde artık quarry'i yerleştireceğiz. Redstone engine'ler hazır. Cobblestone waterproof pipe'larımız hazır. Wooden waterproof pipe'lar hazır. Yani her şey hazır. Gidip uyuyalım. Hey tavuk, yatağımdan çık. Bu arada bayağı tavuk oldu evin içinde. Bir tane yumurta attı, üç tane filan tavuk çıktı. Çok acayip şeyler oldu. Neyse. Şimdi iki tane tavuk olacak yatakta. Evet, diğer tavuk gelmedi. <laughs> Neyse. Böyle onlar takılıyor, e, evin içinde. Pek problem yaşatmıyorlar. Şimdi artık quarry'mizi yapmaya başlayalım. Hemen gidelim. Ee, bakalım sudaki pump'ımıza bir bakacağım. Hala çalışıyor mu diye. Evet, buradakiler hala çalışıyor. Ee, su tankını artık büyütmeye gerek yok çünkü artık ikisi de çok büyük. Ee, çalışsa da zaten içine su girmiyor şu anda tankın. O dolu olduğunu fark ediyor. Evet, şimdi gelelim. Ee, bu bölümden sonra maden kazacağım bu arada. Yani altıncı bölümle yedinci bölüm arası maden kazacağım. Şu anda altıncı bölümdeyiz. Evet, bu şekilde koyalım. Şimdi bunu getiriyoruz. Evet. Buradan aşağı indireceğim. Evet, bence tamamdır. Evet, dümdüz bir iniş sağladık ona. Şimdi Evet. Buraya kadar getirdim. Şimdi buradan Combustion Engine'e bağlanacak. Quarry burada duracak. Quarry'yi koyacağımız yeri seçelim. Quarry burada dursun. Evet. Quarry bir alan oluşturması gerekiyordu ama oluşturmadı. Neden? Bir daha koyalım. Ha, şimdi oldu. Tamamdır. Şunları temizleyeceğiz. Quarry'nin içindekileri, yoksa çalışmaz. Bu yani içinde kaldığı için mi temizliyoruz yoksa çalışmadığı için mi temizliyoruz bilmiyorum hiç. Yani hep temizledim ben, hiç içinde kalmadı. O yüzden bilmiyorum. Ama ben yine de temizliyorum. Tamamdır. Şöyle dümdüz bir alan yarattık. Tamam. Evet, içi bomboş. Şimdi yanına Combustion Engine'lerimi ekliyorum. Lever'larım yanımda, güzel. Lever'ları takalım. Evet. Sudan gelen aşağıdan gidecek. Yani bu boru aşağıdan gidecek. Evet, yine mesaj geldi, bir şey oldu ama. Bilmiyorum ne oldu. Hadi bakalım. Şunları kazıyoruz. Bir tanesi buradan. Bir tanesi de buradan. Evet. Bu arada süreme bakmadım. Yani yine beş dakika falan geçmiştir herhalde. Saatim, saatim yok. Saatim nerede? Ve saatim, heh, buradaymış, tamam. beş dakika falan geçmiştir. Yine her zamanki gibi beş, on, on beş dakika. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz yani evet, şurada bitireceğiz. <laughs> Evet, tamam. Bitireceğim yeri saptadım. Şunu kıralım. Evet, şimdi şunları bu şekilde buna bağlıyoruz. Bunu da aynı şekilde. Ve ben bunun üstüne bir ç-, koymak için bir chest getireyim hemen. Hemen bir chest getirelim.
Ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Direkt olarak e, ama onu yapmak zor olur ya. Onu o quarry kazmasını bitirdikten sonra yapalım. Boş verin. Şimdi ilk önce bize iron chest lazım. Sonra gold chest. Sonra da e, gold, diamond, affedersiniz. Ama diamond'ımız az var. Bu yüzden gold chest yapabilirim. Tamam, gold chest yapalım. Nasıl yapsam ki? Neyse, gold chest yapayım ya. Yapacak bir şey yok. Aslında aklıma bir fikir daha geldi. Evet, onu yapacağım. Şimdi bana stone e, pipe'lar lazım. Biraz stone pipe. Wooden pipe'ımız vardı sanırım. Evet. Bir tane yeter. Şimdi bana lazım olan şey Ender Chest. Bu. dört tane Blaze Rod, iki Obsidian, bir chest, bir wool ve bir Ender Pearl. Şimdi Obsidian'ımızı alalım. Blaze Rod şuradaydı. Evet. Bu arada envanterde gereksiz şeyleri bırakayım. Şunlar kalsın. Tamam. Tamam, Blaze Rod aldık. Obsidian aldık. Ender Pearl lazım. Ama Ender Pearl yok. Minium Stone yapacağım. Hemen yapalım. Oo, bir dakika, yanlış yaptık. Iron'lar yanımızda, tamam. Nasıl envanteri açıyorduk ya Minium Stone'la? Yani çalışma masasını. Taşınabilir çalışma masası. Bir Ender Pearl ve çok basit bir wool. Şimdi wool buraya, Ender Pearl buraya. Hmm, dört tane Blaze Rod gerekiyordu. Ben iki tane almışım. İki tane daha lazım. Evet. Şimdi Blaze Rod'ları böyle koyuyoruz. Obsidianlar bu şekilde. Ender Pearl böyle, buraya wool ve chest. Of, niye sürekli ben bu bunları yaparken böyle oluyor ya? İçinden alalım. Evet, chest. Şimdi yine koyalım. Wool, Obsidian, Blaze Rod ve Ender Pearl. Ee, şu anda e, televizyon sesi geliyor olabilir. Ee, kumandayı arıyorum ama bulamıyorum. Keşke videoya başlatmadan önce kumandayı bulsaydım. Şunun içinde mi? Neyin içinde?
Yani neyse, çok yüksek çıkmıyor zaten sesi ama umarım size gelmiyordur. Bana iki tane Ender Chest lazım <laughs> bu arada, onu da unuttum. Yani dört Blaze Rod daha. dört tane. iki Obsidian. bir Wool. bir Chest. Ve bir Ender Pearl daha. Evet. Ender Pearl buraya, Obsidian'lar buraya, Blaze Rod'lar buraya, chest ortaya, Wool da yukarı, bir Ender Chest daha. Evet ve boyamak için yine Lapis Lazuli alabiliriz. Ya da başka bir renk mi yapsak? Ne yapalım? Evet, kırmızı yapabiliriz. altı tane kırmızı alayım. Hmm, on iki tane verdi, neyse. Şimdi gidelim. Her şey yanımızda, tamam, güzel. Şimdi gidiyoruz. Bundan bir boru çıkartacağım. Cobblestone Transporter. Buraya bir Ender Chest koyacağım. Bir Ender Chest. Ve bu Ender Chest'in renklerinin hepsini kırmızı yapacağım. Üstten bağlansa bir şey olur mu acaba? Olmaz. Şimdi bir Ender Chest daha koyacağım. Onu evin içine koyacağım ama. Yani evin üst katına koyabiliriz çünkü evin bu katı dolu biraz. Yani şuraya koyabilirim aslında. Evet, buraya koyayım. Bunu da tamamen buna boyuyoruz. Şimdi içine bir adet Rose Red koyalım. Deneme amaçlı. Şimdi wooden ve cobblestone. Bunu direkt olarak şeylere aktarabilir. Chestlere. Hemen bir deneme yapalım. İlk önce görünüyor mu diye bakayım. Yani görünüyordur ama ben yine de bakayım. Ne olur ne olmaz. Sonra e, quarry bulduklarını yukarı fırlatmaya başlıyor. Hiç hoş olmuyor cidden. Evet, Rose Red burada da gözüküyor. Güzel. Şimdi e, çalıştıracağım. Ve e, Rose Red'lerin şeye gitmemesi, gitmediğinden emin olacağım. E, dışarı. Dışarı giderlerse kötü olur çünkü. Onun için iron gerekiyor sanırım ama yani bakayım, gerekmiyorsa iyi olur. Gerekiyorsa da yaparız, problem değil. Çünkü chest sayımız yeterli değil. Biraz wood alacağım.
İki tane normal chest. Ve bunların ikisini de en iron chest yapacağım. Ender chest diyorum. Evet. O oyun yine kastı. Düzelmedi. Hadi. Evet. Bunların ikisini de bağlıyorum. Ve bunlara yine tabii ki enerji verilmesi gerekiyor ama lever'larım mı bitmiş? He, yok, buradaymış. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor. Evet, birincisi direkt gidiyor. İkincisi buradan döndü. Problem yok gibi. Bu buraya gidiyor. Bu yine oraya gitti. Bu da oraya gidiyor. Bu da oraya gidiyor. Bu da buraya gidiyor. Evet, gayet mantıklı. Evet, oldu. Sanırım oldu. Şöyle bir şey yapacağım ama buradan bağlanmasın. Ee, çünkü buradaki yer biterse bu yukarı gitmesi lazım. Ama onu yapacak mı bilmiyorum. Eğer yer biterse. Ben her ihtimale karşı buradaki chest'i Iron Chest'e update edeyim. O bitince ben alırım. Ama ikisini de aktarıyor ya. Bir yani buraya bir aktarıyor, bir buraya aktarıyor ama ben yine de şeyimi alayım. Tamamdır. Şimdi uyuyalım ilk önce. Dışarı fırlamadan önce uyuyalım. Evet, yine tavukla yattık. Sonumuz iyi değil bence. Aa, bir tane daha oldu. Evet, evin içi tavuk doldu. Bir süre sonra bu tavukları dışarı çıkartacağım. Evet, şimdi her şeyimiz hazır. Bana sadece iki tane daha şey lazım. Hatta dört tane. Ee, şimdi göreceksiniz ne lazım olduğunu. Şurada yapacağım. Ha, burada zaten tahta varmış. Şimdi kaç tane lazım bana? Dört tane e, gear lazım. Her gear için dört tane lazım. on altı tane stick. dört gear. Bir adet piston. Iron'la redstone koymamız lazım.
Evet, bir adet piston. Yok, iki adet, bir tane daha yapacağız. Tamam. Piston buraya. Gear'lar buraya. Glass buraya. Jungle Wood da buraya. İki adet redstone engine ama ben dört tane yapacaktım. Her zamanki gibi unuttum. Başka yok değil mi ya? Emin olalım da. Burada filan. Yok. Evet, önümde fırtlattın gerçekten. Neyse, bir şey olmadı. Ee, bakalım başka var mı, emin olalım. Yok, tamam, yapmak zorundayız o zaman. Şunu da şunun içine atalım. Yine on altı tane lazım. İki tane bundan. Bunu buraya. Şunları da şuraya koyuyoruz. Ve bize iki tane daha redstone engine veriyor. Tamam. Hazırız. Bakalım bütün sistem çalışıyor mu? Daha doğrusu bütün sistem çalışacak mı? Of, oyun yine çok kastı. Evet. Şimdi redstone engine'lerden ikisini buraya bağlayacağım. İlk önce su götüreni çalıştıracağım. Ne olur ne olmaz. Ee, sonra suyu götüren redstone engine'leri bağlıyoruz. Evet. Tamamdır. Ve artık bunları da çalıştıralım. Evet, su gidiyor. Yemeğimiz varmış, tamam. Çalışmasını görmek istiyorum quarry'nin. Şimdi gidip petrolü çalıştıralım. Yani petrolü götürecek olan makineleri çalıştıralım. Evet. Ondan da çalışmaya başladı. Fark etti, fark ettiyseniz sudan neredeyse hiç azalmıyor. Bunun sebebi hala denizin oradaki şeylerin çalışıyor olması. Ben onları kapatmamıştım değil mi? Hmm, bakayım da. Çünkü combustion engine'ler en şiddetli patlayan engine'lerdir. En, en zor patlayanlardan biri. Yani en, zaten hiç patlamayan engine, e, tahta. Tamam, çalışıyormuş. Güzel.
Ne olursa olsun gelecek bir yerde duruyor. Evet. Tamamdır. Ne olursa olsun combustion engine'ler patlamaz artık. Tabii ben daha çalıştırmadım. Tabii ki patlamaz. <laughs> Bu arada iki tane daha redstone engine gelmiş. Envanterimde varmış. Ben görmemişim. Lanet olsun. Neyse yani. Kesin bir yerde işe yarayacak onlar. Evet, çalışması için her şey hazır mı? Hmm, Petroller doluyor. Evet, petrol yavaş yavaş dolmaya başladı. Bana sanki zombi sesi geliyor gibi oldu. Oh. Buradaymış zombi. Evet. Artık e, redstone diğerlerini de çalıştırabiliriz. Yani şuradakileri de çalıştırabiliriz. Zaten petrolümüz azalmaya başladı. Artık çalışabilirler. E, bu üç engine gücünde, bu iki engine gücünde yani yani ne bileyim azalırlar ama. Zaten bir süre sonra gelmemeye başlayacak. Ne kadar var bilmiyorum ona. Ben buradan aşağı atlayabilir miyim? Atlayabilirim sanırım. İnelim. Oo, daha ulaşmamış bile. <laughs> Oo, gerçekten çok enteresan olacak. Gerçekten. Çünkü daha ulaşmamış bile. Daha burada Redstone Engine. Evet ve de ben buradan çıkabilmem için e, şunla. Oo, bir problemimiz daha var. Ben buradan çıkamam. Yanımda torch. Yanımda torch da yok lanet. Ha, level'a doluyormuş. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Buradan bir şekilde çıkmam lazım. Ya süresi çok az yani bir blok kurmaya yetecek kadar süresi var bunun. Of, nasıl çıkacağım ben buradan? Pöf. Bir dakika. Tamam, şuraya geçeyim ha. Tamamdır. Şimdi burada kendime bir kazma yapmak zorundayım. Bir stone kazma yapalım. Aslında yanımızda minimum stone vardı, onu direkt yapabilirdik de neyse. Şimdi bunları koyuyorum. Oo. Of, bu gerçekten <laughs> can sıkıcı. Bunlara bir tane daha kazabiliyormuşuz. Bunu yapmaya hiç gerek yokmuş. Bay bay.
Şimdi bunu da yapalım artık. Oh, tamamdır. Gördüğünüz gibi inmeye devam ediyor burası. Şunları kazıyım hemen. Evet, sürem ne kadar kaldı diye bakacağım ama heh, saat buradaymış. Evet, beş dakikamız kaldı. Az zamanımız kaldı ama quarry'nin çalışmasını görebileceksiniz en azından. Eğer ben beş dakika içinde yukarı çıkabilirsem. Burada bir mağara varmış. Buradan direkt çıkabiliriz. Sanırım. Yok, çıkamayız. Hiç uğraşmayalım. Oh. Neler oluyor? E, buradaymış. Hı, bu mağara güzelmiş aslında ya. Daha önce gelmişim ama. Ha, kapılar falan var. Burası yüzeye yakın. Ender abi. Evet, artık buradan yukarı çıkarsam. Evet. Tamam. Evin gayet yakınına çıktık. Şuradan quarry'nin olduğu yere gidebilirim. Ender abi. Tamamdır. Artık quarry'ler çalışabilir. Evet. Quarry'lere su geliyor. Su geliyor. Suyumuz hiç azalmadı. Çok güzel. Tamam. Her şey çok iyi. Evet. Vermeye başladı cobblestone pipe'dan. Sanırım oluyor.
Chest'ten direkt olarak gidiyor görüyorsunuz. Yani çok hızlı olduğu söylenemez. Ama bu kadar bize yeter. Ember geldi. Tamamdır. Evet, bu bölümümüzde sonunda quarry'mizi kurduk. Ve quarry her şeyi yapacak. Gelecek bölümde neler yapacağız? Şimdi quarry kurduğumuza göre, e, madene inmeme gerek var mı bilmiyorum. Yani olabilir. Ama artık quarry kurulu. E, gelecek bölüme bilmiyorum, yani madene inmiş olurum belki, belki de olmam. Bir fikrim yok bu konuda. Belki inerim. Bu arada lav mı bitti? Yo, ben daha yok ya, ben ne diyorum? <laughs> Ben ne diyorum? Daha demin şey yaptık. Zaten, e, lav diyormuşum. Petrol. Evet. Gelecek bölümde neler yapacağız? Ee, ilk önce <laughs> eve gideyim. Gelecek bölümde jetpack yapacağız. Ee, aynı zamanda madene inmiş olacağım. Yani madenden çıkmış olacağım. Ee, Endüstriyel Craft'ta gelişeceğiz gelecek bölümde. Çünkü artık quarry'mizi yaptık. Yani benim için önemli olan kısım bitti artık. Maden kısmı bitti yani. Sadece bir kere madene ineceğim bundan sonra ve geri, geri işi quarry halledecek. Evet. Ee, tamam, bir tavuk daha. Bu arada gelecek bölümde bu tavukları dışarıda görebilirsiniz. Çünkü dışarı çıkartırım büyük ihtimalle. Artık onlar üstüne deneyler yapmaya başlarım. Tabii bu sonra olacak. Evet, e, bir bölümde daha görüşmek üzere. altıncı bölümü izlediniz. yedinci bölümde görüşürüz.